Ve gelin bakalım, gelin bakalım.
Oh, birinci ve ikinci. İki çift buraya.
Ah ah bu işleri böyle bana bırakıyorsunuz. Yemin ederim çok çok zorlandım. Yani iki çift de çok güzel yarıştı. Çok güzel yemekler yaptı. Sizce kim birinci olmuştur?
Buse'ye sorarsanız Buse tabii ki biz diyecek. Ama Mehmet abiler de, ya Mehmet abiler de olsun, olabilir yani, olsun isterim yani, emekleri var sonuçta, hiçe sayılamaz.
Ama sana soruyorum.
İkimiz de bu puanı hak ederek aldık.
Evet. Kim hak ediyorsun?
Evet.
Evet.
Çünkü eşit bir puan aldık.
yirmi iki yirmi iki
Evet.
İkimiz de hak etmişiz.
gerçekten hak ettiniz.
Hak etmiş ki almışız.
Sizce kim olmuştur? Dur size sorayım. Ha?
Efeler olmuştur bence.
Öyle mi?
Efe. Efe ve Buse çift oldu.
Sizce?
Bence.
Ben çok ortadayım ya. Karar veremedim.
Ben de aynı senin gibiyim Cihan ya. Burada bir sekiz, bir dokuz var. Benim dokuz puan verdiğim ve haftanın birincisi olan çiftim.
Mehmet Yıldız.
Söyleyeceğim de şu altınları bir tutun da bir sıcaklığını hissedin.
Çok sıcak, çok böyle bir bakalım.
Çok sıcak.
Şuraya doğru çekeyim.
Bak, Yıldız da çekiyor vallahi.
Şöyle çekeyim.
<laughs> Kapatıyorum.
Ay koparırlarmış altınlar yerlerde yalnız. Arkadaşlar bu hafta haftanın birincisi bir puanla, biri sekiz puan, biri dokuz puan aldı benden.
Aşkım buz gibi oldu.
Ve dokuz puanın sahibi haftanın birincisi
Hadi Zahide Hanım, kalbim duracak.
Buse Efe Erdoğan çifti.
Aldın mı?
Yani burada herkesin de gördüğü gibi şov yapan değil yemek yapan kazanıyormuş. Bunu bir kez daha görmüş olduk. Karşınızda biz olarak, yani kazanan olarak.
Ben buraya geldiğimde e, buranın lideri olacağım demiştim. Söylediklerimi yaptım, başardım ve ben kazandım.
Arkadaşlar sizi çok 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 seviyoruz. Güzel bir hafta sonu geçirin. Sağlık, sıhhat, afiyet evinizden, beden, bedeninizden sağlık, evinizden huzur eksik olmasın. Ay konuşamadım heyecandan, görüyor musun? Bugün de bitirdik. O zaman pazartesi görüşmek üzere.